Bugün bir başka yerli üretim cihazla, yani Oppo'nun A elli dört modeli, bu cihazın incelemesini yapacağız. Kutu açılışını da ben yapmıştım zaten ve bakalım özellikleri ne durumda, ne kadara satılıyor, kimler Oppo A elli dördü satın almalı. Oppo A elli dört giriş segmenti için Oppo'nun ülkemizde ürettiği cihazlardan biri. Ülkemizde üretilince de biraz daha böyle o cihazlara karşı benim içimde ufak da olsa bir pozitif ayrımcılık oluyor gibi bir durum oluşuyor. Çünkü herhangi bir cihazın ülkemizde üretilmesi benim hoşuma gidiyor. Yani üzerine baktığımızda işte Made in Turkey ibaresini görebilmek benim çok hoşuma gidiyor. Buna bir noktadan başlamak lazımdı ve Oppo bu işe başladı, ilerledi ve Oppo'nun Türkiye'de üretilen yeni cihazı da Oppo A elli dört oldu. Giriş segmenti için demiştik, peki neler sunuyor Oppo A elli dört? altı buçuk inçlik bir ekran var. Tamam, ekran boyutu olarak gayet güzel. Burada yedi yüz yirmi p bir ekran var. Yani Full H D olmayan H D bir ekran var. H D ekran olması, evet, insanlar iki bin yirmi bir standartları içinde baktığında Full H D cihazlar istiyorlar. Burada evet bir noktada baktığınızda bir dezavantaj gibi gözüküyor yedi yüz yirmi p bir ekran sunulması Oppo A elli dörtte ama yani ekran olarak da hani kötü bir ekran değil. yedi yüz yirmi p giriş segmentinde gördüğümüz ekranlar arasında yine hatırı sayılır derecede bir kaliteye sahip bir ekran. Tabii ki de ben de bin seksen p bir ekran olmasını, yani Full H D Plus bir ekran olmasını isterdim. Ama taleplerinizi karşılayabilecek düzeyde bir ekran giriş segmenti seviyesinde baktığımız zaman, ki zaten birçok artısı da var bu cihazın. Şimdi fiyatını merak edeceksiniz muhtemelen. Kaç işte Türkiye'de üretiliyor, ne kadara satılıyor vesaire gibisinden kafanızda soru işaretleri olacaktır. Fiyat olarak iki bin dört yüz elli altı Türk lirasına bulabiliyorsunuz şu anda. Yani aşağı yukarı böyle iki bin dört yüz Türk lirası civarında bulmanız mümkündür diyelim. Ben daha aşağı yönlü hareket edebileceğini düşünüyorum aslında. Benim öngörüm bu şekilde. Yani biraz daha böyle aşağı doğru bir hareket içine gireceğini, iki bin lira bandına doğru yaklaşabileceğini ileride düşünüyorum ama bu benim tamamen kişisel bir görüşüm. Yani bu noktada işte evet fiyat düşecek demiyorum. Yani kişisel bir görüşüm, bu segmentteki cihazların genel olarak hareketi bu şekilde oluyor çünkü fiyat yönünden hareketi. Buradaki Türkiye'de satılan versiyon zaten dört gigabayt RAM'e yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama sunan versiyonu. dört gigabayt RAM okey, giriş segmenti için gayet güzel bir RAM değeri ama yüz yirmi sekiz gigabayt depolama sunması çok güzel bir artı. Çünkü normalde biz giriş segmentinde yüz yirmi sekiz gigabayt depolama standart sunan cihazları göremiyoruz ki bu cihaz bunu başarıyor. Yani Burada yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama sunması çok güzel ki bununla da sınırlı kalmamışlar. Kutunun içinden kulaklık çıkıyor. Giriş segmentinde bir Çinli'den kutunun içinden kulaklık çıkarmasını beklemek çok düşük bir ihtimaldi yani. Bir Çinli bir üretici olarak daha böyle giriş segmentindeki bir cihaza Oppo'nun kutu içine kulaklık koyması açıkçası benim çok hoşuma gitti. Güzel düşünülmüş bir hamle olmuş. Ekstradan bir kulaklığa para vermenize gerek kalmıyor. Ve kulaklığın kalitesi de gayet yerinde bu arada. Yani size şunu dedirtmiyor. Ya işte dandik kulaklık koymuşlar falan gibi bir durum kesinlikle yok. Kutudan çıkan kulaklığın gayet kaliteli olduğunu söylemem lazım. yüz yirmi sekiz gigabaytlık da, dahili depolama sunması da giriş segmentinde pek görmediğimiz güzel bir artı. Çünkü bununla hani ne kadar fotoğraf çekerseniz çekin o yüz yirmi sekiz gigabaytı doldurmanız çok olası değil. Veya ne kadar uygulama yüklerseniz yükleyin zaten bir giriş segmenti cihaz tercih edecek biri çok fazla böyle kompleks uygulamalar yükleyip işte o uygulamadan o uygulamaya atlayacak bir müşteri kitlesi olmuyor genelde zaten giriş segmentini baz aldığımız zaman ki burada da zaten benim genel izlenimime göre böyle işte biraz daha böyle işte annelere, babalara veya böyle işte biraz daha genç yaşta işte çocuklarını ilkokul, ortaokuldaki çocuklarına bir telefon almayı tercih edebilecekler için çok güzel bir cihaz zaten Oppo A elli dört. İşlemci olarak da giriş segmentinde zaten daha önceleri de çok gördüğümüz bir işlemci var. MediaTek Helio P otuz beş. Tabii ki de mesela G serisinden olsaydı, Helio G serisi içinde olsaydı daha güzel olurdu ama P otuz beşte temel ihtiyaçları göz önüne aldığınız zaman temel ihtiyaçlara cevap verebilecek düzeyde bir işlemci ki zaten size sentetik testlerde aldığı puanları da şöyle tek tek söyleyeyim. O da aşağı yukarı kafanızda bir şeyler oluşmasına yardımcı olacaktır. AnTuTu'da aldığı puan yüz iki bin dokuz yüz elli dokuz puan. Geekbench'te de tek çekirdekte yüz yetmiş sekiz, çoklu çekirdekte de bin on üç puan aldı. bin on üç puan alabilmesi iyi. En azından burada bin baremini geçmiş oldu Geekbench için. AnTuTu'da da yüz bin baremini geçmiş oldu. Yani bir giriş segmenti bir cihaz için bekleyeceğimiz baraj puanları geçmiş halde olan bir cihaz. Ek olarak yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolamaya sunduğuyla kalmıyor. Üstüne bir de tabii ki de dilerseniz hafızayı arttırabilmeniz mümkün bir micro S D kart desteğiyle. Yani burada hafıza konusunda eliniz bol olacak. Bence cihazın en büyük avantajlarından biri bu. İkinci bir diğer avantajı da zaten işlemcisi P otuz beş giriş segmentinde birçok talebe cevap verebilen bir işlemci. Kamera tarafında da on üç megapiksellik bir ana kamerası var ve buna ek olarak iki megapiksel makro kamera ve iki megapiksel derinlik sensörü bulunuyor ki zaten şöyle şık bir kamera modülü yapmışlar arka tarafa. Böyle dörtlü gibi gözüküyor ama bunlardan dördüncüsü bir kamera lensi değil. Burada sadece A I yazıyor. Yani yapay zeka destekli bir kamera olduğunu söylüyor. Ve bu üçlü kamera kurulumunun alt tarafında da bir tane burada L E D flash var. Burada parmak izi okuyucuyu böyle cihazın yan tarafına konumlandırmışlar. Güç tuşuna entegre bir şekilde ve çok hızlı tepki veriyor. Yani şöyle göstereyim size. Hemen basıyorum, açtı. Bu çok güzel bir avantaj. Fiziksel bir parmak izi okuyucu bulunması ve bunun güç tuşuna entegre bulunması bir artı. Çünkü artık şunu görüyoruz. Bence olmaması gerektiği bir şekilde farklı cihazlarda işte şuraya konulduğunu görüyoruz mesela parmak izi okuyucunun. Buradan basarak açmanız gerekiyor vesaire. Artık onun modası geçti. Artık bence en iyi seçenek güç tuşuna entegre parmak izi okuyucuları ki zaten Oppo A elli dörtte bunu size sunmuş. Ön tarafta da on altı megapiksellik bir selfie kamerası var. Zaten kameralardan bahsediyorduk. Peki kamera tarafında nasıl bir performans sunuyor diyeceksiniz. Kamera tarafında evet, gece çekimlerinde biraz böyle cihazın o düşük ışıkla baş etmeye çalışırken zorlandığını çıkan karelerde görebiliyorsunuz. Çünkü gren oluşumu ve detaylardaki o işte keskinliğin kaybını net bir şekilde çektiğiniz o gece fotoğraflarında görebiliyorsunuz. Zaten ben de şimdi sizinle paylaşacağım videonun içinde. Ama gündüz fotoğraflarında giriş segmenti için iyi iş çıkaran bir kameraya sahip olduğunu görüyoruz ve bu fotoğraflarda işte bu matruşka fotoğrafında vesaire odaklanmada biraz geciktiğini söyleyebilirim kamera tarafının. Çünkü odaklanmayı beklerken biraz vakit kaybedebiliyorsunuz. Yani şöyle hemen çıkarayım bir kediyi orada hemen oynamadan çekeyim dediğiniz zaman siz o kediyi işte odaklamaya çalışırken o sırada biraz kameranın yavaş çalıştığını söylemem lazım ama sonrasında odakladıktan sonra giriş segmenti için güzel kareler çıkartabiliyorsunuz bu akıllı telefonla, yani Oppo A elli dört ile. Cihazın bir diğer artısı da bence buradaki işte işlemci ve dahili depolamaya ek olarak bir diğer artısı da batarya tarafında, çünkü beş bin miliamperlik bir batarya var. Yani günümüz standartlarının bayağı üstünde kalan, genelde çünkü dört bin bantlarını görüyoruz. Burada batarya konusunda Oppo elini korkak alıştırmamış, bataryayı bol bol kullanmışlar ki beş bin miliamper kapasiteli bir batarya var burada ve bunu on sekiz wattla şarj edebiliyorsunuz. on sekiz wattla şarj edilebilmesi güzel bir noktada, çünkü diğer yine diğer böyle giriş segmenti cihazlara baktığımızda on wattlık şarjlar olduğunu görüyoruz. E beş bin miliamper gibi yüksek kapasitelerle on watt gibi şarj değerleri iyi baş edemiyorlar. Burada yine beş bin miliampere on sekiz watt kullanmış olmaları da cihazın bir diğer artısı giriş segmentini göz önüne aldığınız zaman. İki farklı renk seçeneği var bu arada. Bu kristal siyah diye adlandırılan renk seçeneği, bir de bunun yıldızlı mavi olan bir versiyonu var. İki farklı renk seçeneğiyle sunuluyor ki cihaz zaten baktığınızda arka tarafta gayet şık, böyle parlak bir desen var ama bunun bir dezavantajı var. O da biraz fazla leke tutuyor olması. Böyle parlak yüzeye sahip telefonlar biraz daha böyle fazla leke tutabiliyorlar. Yani sürekli böyle bir işte alıp şöyle tişörtünüze silme durumu vesaire. Tabii bunu yaşatıyor ama sadece bu cihaz özelinde değil tabii ki, birçok cihazda bunu zaten görüyoruz. Hemen hemen piyasadaki cihazların yüzde doksanı için geçerli olan bir durum bu. Ağırlık tarafında da yüz doksan iki gramlık bir cihazdan bahsediyoruz. Yani psikolojik sınır dediğimiz iki yüz gramın yüzde dört altında kalmayı başarabilen bir cihaz. Yani bu noktada da evet işte yine büyüklere veya çocuklara hitap edebilecek düzeyde bir ağırlık sunuyor ki elde tutuşu falan da gayet kolay olan bir cihaz. Kolay kolay böyle ya bu çok ağır diyeceğiniz bir cihaz değil. Bu sayede işte her an herhangi bir şekilde işte babanıza, annenize hediye almak istediğiniz zaman bence tercih edilebilecek akıllı telefonlar arasında olmuş ki bunu neden söylüyorum? Bir de burada ColorOS'in zaten buradaki kullanım kolaylığı avantajı var. Çünkü ColorOS gerçekten kullanımı kolay bir arayüz, açık bir arayüz. Bu sayede rahat bir şekilde işte bir anne baba veya işte herhangi bir daha böyle genç kardeşlerimiz, ortaokul, ilkokul çağındaki genç kardeşlerimiz rahatlıkla bunu kullanabiliyorlar Oppo A elli dördü ColorOS üzerinden kullandıkları için.
ColorOS yedi nokta iki ile geliyor zaten ve Android on ile geliyor cihaz. E bunları da göz önüne kattığınızda evet aslında ihtiyaçlarınıza giriş segmentinde ya işte benim işimi görsün diyeceğiniz zaman evet sizin işinizi görebilecek kalitede bir cihaz. Peki diyeceksiniz ki kardeşim ya hep işte bunu annenize babanıza alabilirsiniz diye önerdin. Genç kardeşlerimiz de bu telefonla oyun oynayamaz mı? Tabii ki de oynayabilir. Ama daha böyle mütevazi bir şekilde oynamanız gerekiyor. Çünkü P U B G'yi zaten dengeli grafiklerde ve orta kare hızında oynayabiliyorsunuz. E böyle olunca da zaten benim için yedi yüz yirmi p ekran bir oyuncunun tercihi olmazdır diye tahmin ediyorum. Yani oyun oynayacak biri için ben de ki şayet böyle isterim. Minimum bin seksen p ekranda oyunumu oynamak isterim. E böyle olunca da burada maalesef ki yedi yüz yirmi p'den dolayı ben oyun tarafında bak değilim işin. Yani biraz daha işte böyle webde gezineyim, sosyal medyayı kullanayım, WhatsApp'a girip çıkayım dediğiniz zaman çok daha güzel cevap veriyor. Ama dediğim gibi dengeli grafiklerde ve orta kare hızında P U B G'yi de oynadığınız zaman akıcı bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. Ben takılmalarla karşılaştım mı? Şöyle yani bir saatlik bir oyunun içinde en fazla işte böyle bir üç kere falan böyle bir kendinden acaba takılıyor mu falan dedirtip sonrasında geri akmaya devam ediyor oyun. Yani oyun oynamak konusunda da evet taleplerinize cevap verebilir. Ama ben mesela daha yüksek çözünürlüklü bir ekranla oynamak isterdim. O yüzden eğer oyun oynayacak bir adam olsaydım, daha çok işte böyle P U B G vesaire gibi oyunlar oynayacak olsaydım daha farklı seçeneklere bakardım. bin seksen p ekran sunabilen seçeneklere bakardım. Ama takılmaması oyunun bir artı. Yani burada herhangi bir kasma donma olmadan oynayabilmeniz de ayrı bir artı. Hani demiştim ya biraz da büyükler için, neden büyükler için öneriyorsun diye. I P X dört sıçramalara karşı dayanıklılık sertifikası var. Yani kolay kolay giriş segmentinde I P sertifikası bulamazsınız. Burada Oppo bunu da sunmuş. Yani I P X dördün olması şöyle ki tabii ki de bir I P altmış yedi kadar suya ve toza karşı dayanıklılık anlamına gelmiyor. Bu arada şunu da dipnot olarak vereyim. I P X yedi dediğiniz zaman veya I P X dört dediğiniz zaman oradaki ilk baştaki X toza karşı dayanıklılığının test edilmediği anlamına geliyor. Yani burada evet bir toza karşı dayanıklılık da var ama o kısmını test etmemişler. Sadece sıvı sıçramalarına ka- karşı olan dayanıklılık test edilmiş. O da sekiz üzerinden dört almış zaten ki buradaki dördün aslında kademe kademe değişiyor bunlar. İşte I P yedi olduğu zaman suya da sokabilirsiniz anlamına geliyor ama tabii ki de hiçbir cihazı I P altmış yedi sertifikası da olsa altmış sekiz sertifikası da olsa suya sokmamanızı tavsiye ediyorum. Burada I P X dört işte diyelim dışarı çıktınız, yağmur yağmaya başladı. O durumda telefonunuzun güvende kalabileceği anlamına geliyor. Bu noktada I P X dört sertifikası bulunması da bir artı, hani olur da düşürürsünüz ıslak bir zemine falan. Bunların hepsinde size bir dayanıklılık sunacağı için size bir artı katıyor. Ve burada ColorOS'in sunduğu, Oppo'nun sunduğu diğer güzel özelliklerden işte ultra güç tasarruf modunu falan da hesaba kattığınız zaman aslında cihazın pil anlamında da size gayet yeterli olabileceğini fark ediyorsunuz. Çünkü süper güç tasarrufu modunu aldığınız zaman veya güç tasarrufu modunu aldığınız zaman bakıyorsunuz ki o beş bin miliamperlik batarya bayağı bir gidebiliyor. Yani eğer burada şunu yapacağım diyorsanız, yani demiştim ya yine büyükler için, işte çok fazla böyle pilinin çabuk bitmesini istemeyenler güç tasarrufu modunda cihazı kullanaraktan hani olabildiğince pil ömrünü de dışarıdayken vesaire yüksek seviyelerde tutmayı başarabilirler. Bu da bir diğer artısı zaten cihazın. Burada yavaş yavaş düşüncelerimi sonlandırırken işte cihazın genel olarak işte pil performansını benim kullanımımda gayet yeterliydi. İşte kamera performansı da kendi segmentini göz önüne aldığımız zaman tabii ki de böyle çok işte yüksek şeyler beklememeniz gerekiyor. Giriş segmenti bir akıllı telefon satın alacaksanız kendi segmentinin ihtiyaçlarını fazlasıyla karşılıyor kamera tarafında da, performans tarafında da bunu P otuz beş ile karşılamaya çalışıyor. Yani nereye kadar karşılıyor? Temel düzeyde karşılamayı başarıyor ama dediğimiz gibi çok böyle kompleks işler yapmayacaksınız. Giriş segmentinde kullanım için işte ben öyle telefonda fotoğraf çekeyim vesaire dediğiniz zaman hafızanın bolluğuyla işte uygulama fazla sayıda yükleyeceğinizi de hesaba katarsak yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanıyla vesaire, evet, giriş segmenti için güzel artılara sahip. beş bin miliamper bataryası, on sekiz watt hızlı şarjı, I P X dört sertifikasına sahip olması, bunların hepsi giriş segmentinde genelde çok sık görmediğimiz detaylar olduğu için ben Oppo A elli dördü tavsiye edebiliyorum. Burada biraz daha işte dediğim gibi biraz daha böyle saygıdeğer büyüklerimize, annelerimize, babalarımıza veya daha küçük kardeşlerimize ilkokul, ortaokul aşamasındaki tercih edebilecekleri kişilerin hediye olarak alabilecekleri bir akıllı telefon olmuş Oppo A elli dört. En güzel yanı da böyle bir cihazın yerli bir cihaz olması. Yerli olunca ben dediğim gibi böyle biraz daha pozitif yaklaşıyorum cihazlara. Biraz daha yerli olmaları hoşuma gidiyor. Çünkü yani şu cihazın üretilmesi ülkemizdeki birçok kişiye de aynı zamanda ekmek kapısı haline gelmiş oluyor. Ben böyle girişimleri seviyorum. Oppo'ya da bu yüzden başarılar da diliyorum yani umarım A elli dördün satışlarında dilediklerini yakalayabilirler. Çünkü bir noktada ülkemizde üretim yapması Oppo gibi bir şirketin veya daha farklı şirketlerin de tabii ki de ülkemizde üretim yaptığını görüyoruz. Bunlar güzel şeyler ve bunun bir ürünü olan A elli dördü incelemek de benim için böyle keyifliydi. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için çok önemli. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.